Seni gidi pis köle. Demek atalarımızın dinini inkar edersin ha? Demek bizim ilahlarımızı bırakıp tek bir ilaha inanırsın ha? Şimdi gelsin de o çok güvendiğin ilahın seni benim elimden kurtarsın bakalım.
Aa! Aa!
Hadi bakalım.
Aa!
Muhammed gelsin de seni benim elimden alsın.
Aa!
Hadi bakalım.
Aa!
Hadi inkar et.
Aa!
Muhammed'i ve onun tanrısını inkar et.
Aa! Aa!
Yoksa seni öldürene kadar işkence yaparım.
Aa! Aa!
Hadi Muhammed'e küfret.
Aa! Aa! Ehad! Aa! Ehad! Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Sizin tanrılarınız çamurdan birer puttur. Ama benim Rabbim yerin ve göğün yaratıcısıdır.
İnkar et. İnkar et. Sus, yoksa seni öldürürüm.
Aa! Sen beni öldürmekle değil cezalandırmak, ancak ve ancak beni mükafatlandırırsın. Çünkü ben ölünce Rabbime kavuşacağım.
Durun durun. Bayıldı galiba. Hadi şunu çözelim.
Ne oldu Ebu Cehil? Yoksa Bilal'e acıdın mı?
<laughs> Ne acıması? Putlarımızı inkar eden bir adama bir de merhamet mi edeceğim? Hemen sırt üstü yatırın ve elleriyle ayaklarını bağlayın. Bana bir de büyük bir kaya getirin.
Ne yapacaksın kayayı?
Şimdi görürsün ne yapacağımı. Bugüne kadar hiç yaşamadığı kadar bir acı tattıracağım ona.
Aa! Aa!
<laughs> Bana putlarımızdan birini getirin. Hadi Bilal, Tanrımızdan özür dile, hadi. Eğer Allah'ı inkar eder ve tekrar bizim dinimize dönersen sana istediğin kadar para, mal, mülk ve deve vereceğim. Hadi sadece Allah yok ve Muhammed yalancı diyeceksin.